Cankurtaran file olarak kedi filesi montajımız hem kuş girmez hem güvenlik sağlar. Şöyle baştan sonra kusursuz inşallah. Bizim montajlarımız farklıdır. Mesela böyle değildir. Bakın buraya 3 yer daha yapmış. Böyle değildir bizim montajlarımız. Ama şu çengel aralarına bakın mesela. Şuradan nereden vurulmuş? Şunun çengel aralarına bakalım. Yine bu iyi yapmış ama yine de işçilik kötü. Bir de şu karşı tarafına geçeyim çekeyim. Evet, bu da karşı köşeden görünüşü. Gördüğünüz gibi. Şu aralarına bakın. Aralardan asla kuş geçmez. Çengel aralarına bakın. Örneğin bakın şunun aralarından kuş geçebilir. Şu yine sık atmış ama şundan da geçebilir. Mesela. Her neyse bizim işçiliğimizi önce tartışalım. Çok şükür bizim işçiliğimizde bir problem yok. Garanti veriyoruz. Para iade garantisi veriyoruz. Cankurtaran File Şanlıurfa iletişim 0546 882 0376. Herkese hayırlı işler dileriz.